Şimdi bu sabah kalktım, ben Sözcü gazetesinde bir haber okudum. Sözcü gazetesinde şöyle diyor. Sağlık Bakanı'nı da belediye başkanını da protesto ettiler. Abi gözlerimle gördüğüm bir şeye nasıl olur da Sağlık Bakanı da protesto edildi diye dengelemek gerçekten çok şaşırtıcı. Sağlık Bakanı orada, insanlar ona özel bir ilgi gösteriyorlar. Mikrofonu uzattıklarında da dönüp diyor ki birlik beraberlik zamanı ve bu dönemde böyle şeylerin olmaması gerekiyor diyor. Lütfü Savaş'ı korumaya çalışıyor. Yani deprem bölgesinde böyle bir günde, insanlarımızı andığımız bir günde, acılarımız hala tazeyken böylesi protestolarla getirip şeyler ortaya e, taşkınlık yapmayı doğru bulmuyorum dedi. Sonra çekti gitti. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu Sağlık Bakanı Fahrettin e, Koca bölgede tonton amca olarak bilinir. Amca dersen belki kızabilir. Tonton abi. Tonton. O kadar çok seviliyor ki. Ya hiçbir falsosu yok bak. Aradılar, taradılar. Ne yaptılar bulamadılar. Şimdi bula bula dediler ki o da yuhalandı. Nah yuhalandı. Oğlum sizin adamınız yuhalandı. Adam da onu yatıştırmaya çalıştı. Yahu neyse. Bu konuda fazla konuşmayacağım. Çünkü fazla uzatırsam diyor ya ağzını yorma, ağzımı yormuş olurum. Yormamış olurum. <laughs>